En son hayatınızda neyi değiştirmek istediniz? Daha doğrusu istediğiniz şey için ne kadar çaba sarf ettiniz? Bugün bu noktada çoğumuzun başına gelmesinden korktuğu vazgeçmek ya da başarısız olma korkusu. Büyük ihtimalle de bu durumu yaşamandaki sebep çevrendeki insanlardı. Etrafına bir bak! Mücadele etmiş, hayallerine inanmış insanlarla aynı havayı soluyorsun. Neden kendimizden korkuyoruz? Kendi içimize dönmekten korkuyoruz. Neden hayatımızın kontrolünü kendi elimize alamıyoruz?
Yaşamakta olduğumuz zayıf, yıpranmış toplumda, dünyanın gerçeklerinin televizyon aracılığıyla aktarıldığı bu dünyada sıradanlığa uyum sağlamak için mi geldim? Hayallerimin peşinden gidebilecek yüreğim var diyebilecek cesur insanlar kaldı mı?
Günün birinde yaşamak istediğin hayatı yaşamamış olarak öleceksin. Şu anda harekete geçmelisin. Yarın değil ya da öteki gün. Şu anda. İstediğin hedefinin peşinden git. Bir planlamaya dök. Bununla ilerlemeye devam et. Sen olabileceğinin en iyisini olmak istiyorsun. Çoğu insan asla böyle olmayacak. Birçok insanın düştüğü tuzağa düşmek bile istemezsin. Gerçekten istemedikleri bir hayat için konfor alanındalar. Rahatlar, hareketsizler ama bu çok basittir zaten.
Sen ortalamanın üstünde sıra dışı bir hayat istiyorsun. Herkesin düşünebildiğinin de ötesinde. Biliyorum, zordur. Seni mental ve fiziksel olarak mahvedebilir. Ama ilerlemelisin. Çünkü bunu senin için hiç kimse yapmayacak. Her gün daha iyi ol, çalış, öğren, kendini zorla. Umarım Girişimcilik Vakfı'nda görüşmek üzere.